Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu on ikinci sınıf matematik tekrar testlerinden ikinci ünite olan diziler konusu sorularını çözüyoruz. Buyurun başlayalım. Birinci soru. Yukarıdaki gibi birden n'ye kadar ardışık doğal sayıların toplamı şeklinde yazılan sayılara üçgensel sayı ve bu sayılardan oluşturulmuş T N dizisine üçgensel sayı dizisi denir. Buna göre T on iki eksi T on kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar dizinin genel kuralı verilmiş. N çarpı n artı bir bölü iki. Birinci terimi e, bulmak için n yerine bir yazmalıyız. Bakalım biri veriyor mu? bir yazdık n yerine. bir çarpı bir artı bir iki bölü ikiden ikiler sadeleşti. bir. Evet, birinci terim bir. İkinci terim için n yerine iki yazmalıyız. iki çarpı iki artı bir üç bölü iki. Sadeleştirdik üç. Evet üç. Demek ki on ikinci terim ve onuncu terimi de bulmak için n yerine on iki ve n yerine on yazmalıyız. T on iki n yerine on iki yazarsak arkadaşlar on iki çarpı on üç bölü iki, ikiler on iki sadeleşti. altı çarpı on üç yetmiş sekizdir. onuncu terim için de n yerine on yazmalıyız. on çarpı on bir bölü iki, iki ile on sadeleşti. beş çarpı on bir elli beş. Bize bunların farkını soruyordu. O halde çıkaralım. yetmiş sekizden elli beşi, sekizden beş çıktı üç, yediden beş çıktı iki, yirmi üç. O halde doğru cevabımız E şıkkı. İkinci soru. A ve B tam sayı olmak üzere A dört B pozitif terimli bir aritmetik dizinin, A B dört ise pozitif terimli bir geometrik dizinin ardışık üç terimidir. Ardışık üç terimidir. Buna göre A çarpı B kaçtır diye soruyor. Aritmetik dizide arkadaşlar ardışık terimlerde ortadaki terim bir öncekiyle bir sonrakinin toplamının yarısıdır. Yani dört eşittir A artı B bölü ikidir. Buradan içler dışarı çarpımı yaparsak A artı B eşittir sekiz elde edilir. Geometrik dizide ise ortadaki terim ortadaki terimin karesi diğer iki terimin çarpımına eşittir. Yani B kare eşittir A çarpı dörttür. A artı B sekiz verildi. B kare de A çarpı dört olarak bulundu. Burada arkadaşlar A'yı yalnız bırakıp birinci denklemde yerine yazarsak B'yi elde etmiş oluruz. A'yı yalnız bırakırsak her tarafı dörde böldük. B kare bölü dört eşittir A'dır. O halde burada getirip A yerine B kare bölü dört yazalım. B kare bölü dört artı B eşittir sekiz. sekizi de diğer tarafa alırsak eksi sekiz eşittir sıfır. İkinci dereceden bir denklem elde ettik. Payda eşitlersek arkadaşlar B kare artı paydasında bir vardı. dört ile genişlettik. dört B dört ile genişlettik. Eksi otuz iki bölü dört eşittir sıfır. O halde e, bu ifade sıfır eşitse yukarısı sıfırdır. B kare artı dört b eksi otuz iki eşittir sıfır. İkinci dereceden bir denklem. B kare B ile B'nin çarpımı otuz iki, sekiz çarpı dört. Çarpımları eksi olacak. O halde bir eksi bir artı. Toplamları artı dört olması için artı sekize eksi dört olmalı. O halde B artı sekiz eşittir sıfır ve B eksi dört eşittir sıfır. Buradan B eşittir eksi sekiz. Buradan da B eşittir dört bulunur. B eşittir eksi sekiz olamaz çünkü pozitif terimli e, dizilerdi. O halde B eşittir dörttür. B eşittir dört ise getirip bu denklemde yerine yazarsak arkadaşlar A artı dört eşittir sekiz. O halde A da dörde eşittir. Bize A ile B'nin çarpımını soruyor. dört çarpı dört o da on altıya eşittir. Doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Ahmet aşağıdaki kutulara ok ile belirtilmiş işlemi uygulayarak bir sayı dizisi oluşturuyor. Evet, birinci kutudan ikinci kutuya geçişte beş artmış, sonra üç artmış, beş artmış, üç artmış. Periyodik olarak bu böyle devam ediyor. Ahmet'in kutulara yazdığı sayılar ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Baştan beşinci kutudaki sayı x'tir. bir, iki, üç, dört. Baştan beşinci kutudaki sayı x'miş. Baştan on yedinci kutudaki sayı üç x artı on sekizdir. Bu şekilde devam etmiş. on yedinci kutu diyelim. Bu da üç x artı sekiz olarak verilmiş. Baştan sekizinci kutudaki sayı da a'dır. Buna göre a kaçtır demiş. Arkadaşlar ilk kutudan, yani birinci kutudan iki, üç, dört, beşinci kutuya kadar birinci kutudan ikinci kutuya geçişte beş artıyor. Daha sonra ikiden üçe geçişte üç artıyor. Sonra yine beş artıp üç artıyor. beşinci kutu x'ti. Yani birden üçe tek sayılı kutularda, numarası tek sayı olan kutularda birden üçe geçerken, tekten teke geçerken sekiz artıyor. Yine üçten beşe geçerken dikkat edersek sekiz artıyor. O halde yedinci kutumuzda beşten yediye geçişte sekiz artacak, x artı sekiz. dokuzuncu kutumuzda x artı on altı. on birinci kutumuzda yine sekiz artacak, x artı yirmi dört. on üçüncü kutumuzda x artı otuz iki. on beşinci kutumuzda x artı kırk ve on yedinci kutumuzda da x artı kırk sekiz olmalı. Bize on yedinci kutudaki sayıyı vermiş, üç x artı sekiz. Demek ki x artı kırk sekiz üç x artı sekize eşit.
üç x artı sekiz eşittir x artı kırk sekiz. X'i diğer tarafa attık. iki x eşittir kırk. Her tarafı ikiye böldüğümüzde x eşittir yirmi bulunur. Demek ki beşinci kutumuzda yirmi var. beşinci kutu yirmi. yedinci kutu sekiz fazlasıydı. yirmi sekiz vardır yedinci kutuda. Bize sekizinci kutuyu soruyor. Arkadaşlar tek sayılı tek sayılı kutudan çift sayılıya geçişte iki artıyor. Ama çiftten teke geçerken üç artıyor. Biz yedinci kutudan sekizinci kutuya, yani tek sayılıdan çift sayılı kutuya geçiş sağlayacağız. Tekten çifte geçerken beş artıyordu. O halde yirmi sekizdi yedinci kutu. beş artarsa sekizinci kutuda yirmi sekiz artı beş otuz üç olmalı. O halde doğru cevabımız E şıkkı bulunur. Dördüncü soru. A N üç n eksi otuz altı bölü n dizisi veriliyor. Bu diziyi tam sayı yapan değerler A kümesini, tam sayı yapan değerler A kümesini, negatif yapan değerler ise B kümesini oluşturmaktadır. Buna göre A kesişim B kümesi kaç elemanlıdır? Tam sayı yapan değerler A kümesini. Dizinin genel kuralı verilmiş. Bunu bir inceleyelim arkadaşlar. üç n eksi otuz altı bölü n. Buradaki n ortak payda. O halde her ikisini de ayrı ayrı yazabiliriz. üç n bölü n eksi otuz altı bölü n. N'ler sadeleşti. üç eksi otuz altı bölü n. Bunun tam sayı yapan değerler A kümesini verecek. Arkadaşlar bu ifadede zaten üç bir tam sayı. O halde otuz altı bölü n ifadesi de tam sayı olursa iki tam sayının farkı da yine bir tam sayı olacağından e, A kümesine e, o e, n yapa, e, değeri ekleyebiliriz. O halde otuz altının bölenlerine bakmalıyız arkadaşlar. otuz altının bölenleri bir, iki, üç, dört, altıya bölünür, dokuza bölünür, otuz altı bölü dokuz, on ikiye bölünür, on sekize ve kendisine bölündü. O halde bizim A kümemiz bu elemanlardan oluşmalı. Şimdi negatif yapan değerlere bakmalıyız. O halde üç n eksi otuz altı bölü n küçüktür sıfır olmalı. N e, pozitif bir sayı çünkü dizinin kuralından burası dizi N artıdan R'ye, yani pozitif doğal sayılardan reel sayılara tanımlı. O halde pozitif doğal sayılardan seçmeliyiz. Yani birden başlamalıyız. O halde e, n yeri n pozitiftir. O halde yukarıdaki ifade negatif olmalı. Yani üç n eksi otuz altı küçüktür sıfır. otuz altıyı diğer tarafa attık. üç n küçüktür otuz altı. Her tarafı üçe böldüğümüzde n küçüktür on iki bulunur. on ikiden küçük yapan, on ikiden küçük değerler bu ifadeyi negatif yapar. Yani B kümesinin elemanlarıdır. Bize A kesişim B'yi soruyor. Yani tam sayı olanlarını soruyor.
on ikiden küçük olan ifadeler, yani bir, iki, üç, dört, altı ve dokuz yazdığımızda arkadaşlar n yerine ifademiz negatif olur. O halde A ile B'nin kesişimine dahildir. bir, iki, üç, dört, altı ve dokuz. A kesişim B'nin elemanlarıdır. Dolayısıyla kaç elemanlı diye sormuştu. Toplam altı elemanlı. Doğru cevabımız B şıkkı. Beşinci soru. Logaritma x tabanında x artı bir, logaritma yüz, logaritma x artı bir tabanında on altı bir geometrik dizinin ardışık üç terimidir. Buna göre x sayısı kaçtır? Geometrik dizinin ardışık üç terimi. O halde arkadaşlar ortadaki ifadenin karesi bir öncekiyle bir sonrakinin çarpımına eşit. Logaritma yüzün karesi logaritma x tabanında x artı bir ile logaritma x artı bir tabanında on altının çarpımına eşit. X artı birler dikkatimizi çekmeli arkadaşlar burada. O halde biz bunları ayrı ayrı logaritmalarda, yani taban değiştirerek yazabiliriz. Yani logaritma a tabanında b'yi biz logaritma b bölü logaritma a şeklinde yazabiliriz. Ya da bu şekilde verilen ifadeyi logaritma a tabanında b şeklinde yazabiliriz. Logaritma x artı bir bölü logaritma x çarpı logaritma on altıyı da iki üzeri dört olarak yazalım. Bölü logaritma x artı bir. Logaritma x artı bir, logaritma x artı bir arada çarpma var. O halde bunlar sadeleşti arkadaşlar. Logaritma yüzü de inceleyelim. Logaritma yüz, logaritma onun karesidir. iki logaritmanın başına gelir. Yani iki log on olur. O halde e, log, logaritma on da bire eşit. iki çarpı birden iki olur. Karesi dört olur. Burada kalan ifadeye bakalım arkadaşlar. Yukarıda logaritma iki tabanı dört kaldı. dört başa geldi. Yani dört logaritma iki bölü logaritma x. Tabanlar aynı on tabanında. O halde burada da arkadaşlar bu ifadeyi tersinden düşünebiliriz. dört eşittir dört çarpı logaritma x tabanında iki. Yani aşağıdaki ifade tek logaritma altında tabana yazılır. Her tarafı dörde böldüğümüzde logaritma x tabanında iki eşittir bir olur. Logaritma e, x tabanında iki bir ise o halde bu iki olmalı. iki tabanında iki bire eşit ya da x burada bire taban olacak. Yani iki eşittir x üzeri bir, yani x eşittir iki. Bize x soruyor. Doğru cevabımız A şıkkı.
Altıncı soru. Ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan bir dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları her bir adımda birer santimetre uzatılarak elde edilen dikdörtgenler prizmalarının hacimleri yukarıda verilmiştir. Buna göre dokuzuncu adımda elde edilen prizmanın hacmi ilk prizmanın hacminin kaç katıdır? İlk dikdörtgenler prizmasına bakalım arkadaşlar. Hacim altı santimetre küpmüş. Bir dikdörtgenler prizmasının hacmi ayrıt uzunluklarının çarpımına eşittir. A çarpı B çarpı C bize hacmi verir. Ee, ilk prizmamız altı santimetre küp. Kenar uzunlukları da ayrıtları da birer tam sayıymış. O halde çarpımları altı olan tam sayılar arkadaşlar bir, iki ve üçtür. bir çarpı iki çarpı üç altı. Ee, her bir adımda ayrıtları birer santimetre artırıyormuşuz. O halde yirmi dördü verecek mi arkadaşlar? Bakalım. Birinci ayrıtı bir artırdık, iki oldu. ikiyi bir artırdık, üç oldu. üçü bir artırdık, dört oldu. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört. Evet, sağladı. altmış içinde üç çarpı dört çarpı beş ayrıtları birer santim artırdık. dört kere beş yirmi üç ile çarptık altmış. Evet, veriyor. Bize dokuzuncu adım diyor arkadaşlar. Şöyle dokuzuncu adım yazalım. Birinci adım arkadaşlar kenar uzunluğu iki ile başlıyor. İkinci adım üç ile başlıyor. O halde dokuzuncu adımda bir fazlası yani on ile başlamalı. on çarpı on bir çarpı on iki dokuzuncu adımdaki dikdörtgenler prizmamızın hacmine eşit. Bize dokuzuncu adımdaki e, elde edilen prizmanın hacminin ilk prizmanın hacminin kaç katıdır? Yani oranını soruyor. İlk prizmanın hacmi altı santimetre küptü. O halde bunu altıya oranlayalım. on iki ile altıyı sadeleştirdik. iki. on bir çarpı iki yirmi iki. yirmi iki çarpı on. O da iki yüz yirmi. O halde doğru cevabımız D şıkkıdır. Yedinci soru. Ertuğ Bey mühendis olarak dört bin beş yüz T L maaşla işe başlamıştır. İşe başlarken yapılan iş sözleşmesine göre Ertunç Bey'in maaşı beş yıl boyunca her üç ayda bir altmış T L artacaktır. dört bin beş yüz T L maaşla işe başlamış Ertunç Bey beş yıl boyunca da her üç ayda bir altmış T L maaşı artacakmış. Buna göre beş yılın sonundaki maaşı kaç T L olur? Her üç ayda bir altmış T L artıyor arkadaşlar. beş yıl diyor. O halde biz bir yıldaki artış miktarını bulalım. üçüncü ayda altmış, altıncı ayda o halde yüz yirmi, dokuzuncu ay yüz seksen, on ikinci ay yani bir yılın sonunda bir altmış daha eklersek iki yüz kırk T L, yani başlangıca göre iki yüz kırk T L artış olacak maaşında. Bu bir yıldaki artış miktarı bize beş yıldakini soruyor. O halde beş ile çarpmalıyız. beş çarpı iki yüz kırk T L yani bin iki yüz. bin iki yüz T L maaşında başlangıca göre artış olacak. Başlangıçtaki maaşı da dört bin beş yüz T L idi. Toplarsak arkadaşlar beş bin yedi yüz T L olur. Doğru cevabımız B şıkkı. sekizinci soru. N büyük eşittir bir ve A iki eşittir bir olmak üzere indirgeme bağıntısı beş A N artı bir eşittir iki artı beş A N olan A N dizisi veriliyor. Buna göre A kırk yedi kaçtır? İndirgeme bağıntısı verilmiş arkadaşlar. A N artı bir ve A N. Bunu bir düzenleyelim arkadaşlar. beş A N artı bir, beş A N'yi de diğer tarafa alırsak eksi beş A N eşittir iki. Her tarafı beşe aldığımız, beş parantezini aldığımızda eşittir iki. Her tarafı beşe bölersek A N artı bir eksi A N eşittir iki bölü beş olur. Bize A kırk yediyi soruyor. A ikiyi vermiş arkadaşlar. N yerine e, birden başlayarak bire eşit. bir verirsek eğer arkadaşlar A iki eksi A biri e, elde ederiz. Yalnız A bir ile ilgili bir bilgimiz yok. O halde n yerine bir değil, n yerine iki yazarak başlayalım. N eşittir iki için yerine yazdığımızda A üç eksi A iki eşittir iki bölü beş. N yerine üç yazdığımızda A dört eksi A üç eşittir iki bölü beş. dört yazdığımızda A beş eksi A dört eşittir iki bölü beş. A kırk yediyi elde etmek e, istiyoruz arkadaşlar. O halde n yerine kırk altı yazarsak, n yerine kırk altı yazarsak A kırk yedi eksi A kırk altı eşittir yine iki bölü beştir. Arkadaşlar A kırk yedi elde etmeliyiz. A ikiyi biliyoruz. Diğerlerinden kurtulmalıyız. Dikkat edersek arkadaşlar bunları taraf tarafı topladığımızda artı A üç eksi A üç artı A dört eksi A dört bunlar sırayla birbirini götürecek. Yukarıdaki aşağıdaki yukarıdaki aşağıdaki, o halde bu yukarıdaki ile aşağıdaki A kırk altı bir öncekinde, o halde buradaki A kırk altı eksi A kırk beş vardır. A kırk altılar gitti arkadaşlar. O halde sol tarafta A kırk yedi kaldı. Eksi A iki eşittir iki bölü beşlerin toplamı. Burada kaç tane iki bölü beş var arkadaşlar? Bunu da n ikiden başladık kırk altıya kadar. Terim sayısından kaç tane terim varsa o halde o kadar iki bölü beş vardır. ikiden kırk altıya son terim Eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artıyor. Artı bir bize terim sayısını veriyordu. kırk altı eksi iki kırk dört, bire böldü kırk dört, bir daha kırk beş. O halde burada kırk beş tane iki bölü beş vardır. beşte kırk beşi sadeleştirdik. dokuz kaldı. A iki de birdi. O halde A kırk yedi eksi bir eşittir dokuz çarpı iki yani on sekiz. Eksi bir diğer tarafa artı bir diye gider. O halde A kırk yedi eşittir on dokuz olarak bulunur. Doğru cevap B. Dokuzuncu soru. Şekilde eş büyüklükteki bilyelerle kare piramit biçiminde bir yapı oluşturulmuştur. Bu yapıya benzer tabanında dört yüz tane bilye bulunan bir yapı oluşturulacaktır. Buna göre eş büyüklükteki bilyelerle oluşturulacak bu yapının yan yüzlerinden birinde görünen bilye sayısı kaçtır? Yan yüzlerden birinde görünen bilye sayısını soruyor. Arkadaşlar burada şekli incelersek en üstte bir, daha sonra ikiye iki, üçe üç, dörde dört, yani e, kare piramit olduğu için kare şeklinde tabanı kare e, olan bir piramit elde edeceğiz. Yani ayrıt uzunlukları birbirine eşit olmalı. Tabanda dört yüz adet kullandığına göre o halde e, kare karesi dört yüz olan sayıyı bulmalıyız. O halde bir kenarında o kadar adet bilye bulunmalıdır. dört yüz yirminin karesidir. Demek ki tabanda, tabanda bir kenarda yirmi adet, yirmişer adet, yani yirmiye yirmi bilye bulunmakta. Bir önceki adımda dikkat edersek arkadaşlar ilk adımda bir, iki, üç, yani birer birer artıyor. Demek ki tersten düşünürsek yirmi, on dokuz, on sekiz, yirmi, on dokuz, on sekiz bu şekilde devam edecek. Bize bu yan yüzlerden birinde görünen bilye sayısını soruyor. Yani birden yirmiye kadar olan, e, sayıların toplamı bir artı iki artı üç artı son yirmi. birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. N çarpı n artı bir bölü ikidir. Yani yirmi çarpı yirmi bir bölü iki. yirmi ile ikiyi sadeleştirdik. on. on çarpı yirmi bir iki yüz on olarak bulunur. O halde doğru cevabımız D şıkkıdır. onuncu soru. S N bir aritmetik dizinin ilk n teriminin toplamıdır. S dokuz eksi S sekiz eşittir yüz on, S on dört eksi S on bir eşittir iki yüz elli sekiz olduğuna göre dizinin dördüncü terimi kaçtır? S dokuz birden dokuza kadar olan terimlerin toplamı, S sekiz de birden sekize kadar olan terimlerin toplamı. O halde arkadaşlar ilk dokuz terimden ilk sekiz terimi çıkarırsak o halde sadece dokuzuncu terim kalır. Yani A bir, A iki, A sekiz, A dokuz, bu S dokuzdu. Bundan S sekiz yani ilk sekiz terimin toplamını çıkarırsak, yani bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak A birler gidecek, A ikiler gidecek, A sekizler gidecek, sadece A dokuz kalacak. O halde A dokuz eşittir yüz ondur. İlk on dört terimden benzer şekilde arkadaşlar ilk on dört terimden ilk on bir terimin toplamını çıkarırsak da on birden sonraki terimler kalır. Yani on ikinci terim, on üçüncü terim ve on dördüncü terim kalır. S on dört eksi S on bir. Bu da iki yüz elli sekize eşitmiş. Ard arda gelen terimler, o halde aritmetik dizide ortadaki terim diğer ikisinin toplamının yarısıdır. Yani A on iki ile A on dördün toplamının yarısı, yarısı A on üçü vermeli. Buradan içler dışarı çarpımı yaparsak on ikinci terim ile on dördüncü terimin toplamı iki tane A on üçe eşittir. O halde bunların yerine iki A üç yazabiliriz. bir A üç de, A on üç de burada var. Ee, üç A on üç elde edilir. Bu da iki yüz elli sekize eşit. Her tarafı üçe bölersek A on üç eşittir. iki yüz elli sekizi üçe bölelim. sekiz kere üç yirmi dört. on sekizde altı defa var. O halde on üçüncü terimimiz seksen altıymış. on üçüncü terimi biliyoruz. dokuzuncu terimi biliyoruz. Arkadaşlar aritmetik dizilerde e, bir terimi başka bir terim cinsinden yazabiliriz. Mesela A on üçü A dokuz cinsinden yazabiliriz. Nasıl gösteri-, gösteriyoruz onu? Mesela n'inci terim herhangi bir p'inci terim artı n eksi p çarpı d ortak fark. Yani şu şekilde arkadaşlar A on üç eşittir A dokuz artı toplamları on üçü verecek. Yani on üçten dokuzu çıkarırsak arkadaşlar dört D, dört çarpı ortak fark. Bunu şu şekilde kodlayabiliriz. dokuz ile dördün toplamı burayı vermeli. Yani dokuz ile dört e, toplamı on üç yaptı. O halde A on üç eşittir A dokuz artı dört D. Buradan ortak farkı bulmalıyız. bulmalıyız. A on üçü biliyorduk seksen altı, A dokuz da yüz on artı dört ortak fark. yüz onu diğer tarafa attık. Ee, eksi yirmi dört eşittir dört ortak fark. Her tarafı dörde böldüğümüzde ortak farkımız eksi altı olarak bulunur. Ortak fark eksi altı bize e, dizinin dördüncü terimini yani A dördü soruyor.
O halde arkadaşlar birinci terimi bulmalıyız. Birinci terimi de yine aynı benzer şekilde herhangi birisini kullanarak A biri yani birinci terimi elde edebiliriz. A dokuzu kullanalım. A dokuzu A bir cinsinden yazalım. O halde A bir artı toplamları dokuz olmalı. Yani sekiz ortak fark. sekiz artı bir dokuz. A dokuz yüz ondu. A bir artı sekiz çarpı ortak farkımız eksi altı. yüz on A bir eksi kırk sekiz. O halde eksi kırk sekizi diğer tarafa atarsak artı kırk sekiz olur. yüz elli sekiz eşittir A bir'dir. Bize A dördü soruyordu. O halde A dört de A bir artı üç ortak fark. A bir yüz elli sekiz artı üç çarpı eksi altı. yüz elli sekiz eksi on sekiz. O da yüz kırk. Yani A dört yüz kırka eşit olmuş olur. Doğru cevap E şıkkıdır.